Geriye git abla, geriye.
Ya niye geliyorsunuz o tarafa ya? Niye geliyorsunuz?
Gelme gelme.
Ne var bakacağım, niye bakıyorsun?
Kentmar 2B blokta oturuyoruz. Bir gürültü koptu saat 2 çeyrek geçe gibi. Ondan sonra biz deprem oluyor sandık ama baktık ki avizeler falan oynamıyor. Çocuklar yukarıdan bağırmaya başlayınca duvar uçtu, duvar uçtu. Gelip baktığımızda duvar uçmuştu, istinat duvarı.
Ya ben buraya çocuğumun evini taşımaya geldim. Evi taşırken duvar anında pütürdeme oldu. Öğlen saatlerinde. Öğleden sonra tekrar dönüş yaptık. Gene getirdik bir parça. Onu getirdikten sonra tabandan gelmeye başladı. Geldikten sonra zaten arabaların hepsi yerin altına girdi. O anda ben aracın içindeydim. Tabandan patlamasaydı bizde kurtuluş yoktu. Tabandan belli patladı geldi. Üstten patlamadı duvar. Tabandan patladı. O anda zaten kurtulduk biz.
Bediran.
Sonra hallederiz orayı. Arabayı çekiyor. Ha? Arabayı çekiyor yukarıdan.
Bize de bir şey olmadan yapsınlar bari, çekin de.
Ali geliyor.